Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'ı bize anlatan, tarif eden üç büyük tarif edici vardır. Bunlardan birisi Kainat kitabı, diğeri Kur'an-ı Kerim ve üçüncüsü de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Her biri bize Allah'ı tanıtmakta, onun varlığını ve vasıflarını göstermekte, bize Allah'ı bildirmektedir. Bunlardan birincisi olan Kitab-ı Kebir'i, yani Büyük Kainat kitabını anlatmaya çalışacağız inşallah. Kainat kitabı bizlere Allah'ı sıfatları ve isimleriyle tanıtmakta ve bildirmektedir. Bu kainat 100 elementten yazılmış bir kitap gibi her element adeta o kitabın harfleri ya da mürekkebi. Cenab-ı Hak bu kainattaki varlıkları kudret kalemiyle o elementlerden yazmış, her bir harf kendi vücudunu bir harf kadar gösterirken katibini bir satır kadar ifade ediyor. Bir A harfi kendisini sadece bir harf olarak ifade ederken katibinin bu yazıyı görerek yazdığını, ilim sahibi olduğunu, yazma kudretinin bulunduğunu, bu yazıyı okuyacak olanın ilim sahibi olduğunu ve daha bunun gibi pek çok vasıfların bulunduğunu bildirir. O elementler, maddeler kimin mülkü ise bütün ondan yapılan şeyler de onundur. Tarla kimin ise mahsulatı da onundur. Deniz kimin ise içindekiler de onundur. Kumaş gibi dokunan ve yapraklar patiska gibi işlenen bu çiçekler, konserve gibi hazırlanan bu meyveler, çiçek çiçek, desen desen, halı gibi örülen ve dokunan bu yeryüzü, yıldızlarla ve galaksilerle süslenen sema, Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini bizlere gösteriyor ve okutturuyor. Kainattaki her bir varlık, özellikle canlılar, nizamlı ve intizamlı yaratılışlarıyla, istidat ve kabiliyetiyle bir Sani-i Zülcelal'in varlığına işaret ederler. Kainat adeta birbiri içerisinde sarılı bir gül goncası gibidir. Hakem isminin tecellisi şu kainatı öyle bir kitap şekline getirmiştir ki adeta her sayfasında yüzer kitap yazılmış, her satırında yüzer sayfa yerleştirilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur. Her harfinde yüzer kelime var. Her noktasında bu kainat kitabının bir fihristesi, indeksi bulunur bir tarzdadır. O kitabın sayfaları, satırları ta noktalarına kadar yüzer cihette yaratıcısını ve katibini gösteriyor ki kendi varlığından yüzer derece daha ziyade katibinin varlığını ve birliğini, vahdetini ispat eder.
Bu büyük kainat kitabının bir sayfası yeryüzüdür. Bu sayfanın bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar ve bitkiler bahar mevsiminde beraber birbiri içinde yanlışsız yazıldığı gözle görünüyor. O satırın bir kelimesi meyve vermek üzere yaprak ve çiçek açmış bir ağaçtır. İşte bu kelime muntazam, ölçülü, süslü, yaprak, çiçek ve meyveleri adedince Sani Zülcelal'in varlığına işaret eder. Senin bahçende kirazlar nasıl yaprak ve çiçek açıyor ve meyve veriyorsa, zemin yüzündeki bütün kirazlarında aynı kanuna tabi olması, buradaki tavuğun verdiği yumurta ile yeryüzünün her tarafındaki tavukların aynı kanuna göre aynı şekil ve yapıda yumurta vermesi, buradaki koyunun süt ve yavru verirken tabi olduğu kanun bütün yeryüzünde aynı olması Sani-i Zülcelal'in varlığını, vahdetini ve her yerde tasarruf sahibi olduğunu bildirir.